Gece midir seni bana düşündüren, yoksa ben miyim seni düşünmek için geceyi bekleyen? Gece midir beni hüzünlendiren, yoksa ben miyim hüzünlenmek için geceyi bekleyen?
Pain. Almighty push.
I got broads in Atlanta, to the in the family, credit cards and the scammers, in the mix in the
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you.
Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var.
Dude, how do you feel?
Pain. Almighty push.
I got broads in Atlanta, to the in the family, credit cards and the scammers, in the mix in the family, legacies, family.
Art vites squad'ım LSU. Harman, kardonumu içi patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar.
Pain. Almighty push.
I got broads in Atlanta, to the in the family, credit cards and the scammers.
Yeah, acımamız yok hiç. Düşmanlarımız low'sa vururuz low kick. Bugüne kadar şansa yaşadık, oh shit. Çocuklar bunun neyine özeniyor ki? Yeah, oh. İlk seçim.
Kumala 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 savesta. Kumala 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 savesta. Oh no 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 savesta. Oh no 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 savesta.
Quiero conquistarla porque sé que me conviene. Quiere, voy a darle.
Yaklaşın kamerayı.
Yaklaş abi.
Bak şimdi fena değil, değil mi? Hı. Güldüm mü şimdi? Bütün büyü bozuluyor abi.
Almighty push.
I got broads in Atlanta. Took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
What Yeezys, that's a fact. Every week is fashion week for me.
Ankara'da İskandinav kışı var. Önce Beci tarafının ıslandı yokuşu. Kaysa da ayak düşmedik ya, kıskandılar bizi hayran.
Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelinceki suratlara bayılıyorum. 10.000 takipçili fenomene bayılıyorum. Hatta TikTok çekerse dans edip bayılıyorum.
Kim kime dumduma götüren götürene, kimin eli kimin cebinde, hep terelelli tere tere.
Now from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's some wet ass pussy.
Cherry, kiwi, real big titty, double.
Now from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's some wet ass pussy.
Bana yazamazsın kafana esti mi? Seviyormuş bu nasıl espri? Peki bu sesini kesti mi?
And hell yeah, I'm the motherfucking princess. I can tell you like me too, and you know I'm right. She's like so.
Dude, how do you feel?
Now he diabetic. I don't wanna. I wanna. I wanna. I wanna. I want you to touch that. Touch that. That swing in the back of my.
She say she wanna dance, but she don't.
Kim kime dumduma götüren götürene kimin eli kimin cebinde hep terelelli tere tere.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin de dur desin. Sevildi.
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you.
Olacakları bilseydim dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzel.
Siblings, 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 siblings. This is my sister.
This is my brother.
We are siblings and we care for each other. Everything we own, because we are siblings and we have the same hair.
we always share
Olacakları bilseydim dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzel.
Ne oluyor ya? Ne oluyor be? Beni ayağa kaldırdınız. Günü, haftanın ilk günü ne oluyor ya? Yeterin artık. Hamam mı burası be?
Kız kız cık cık mu aha.
Все так просто. Шопинг, модный лук, я звезда ютуб.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Bunu sana yazdığımı bilmez.
Kız sen ne yaptın? Ben ona bir dünya para verdim. Ben bile sürmeye kıyamıyorum. Allah seni kahretmesin ya.
E sen de çocukların yetişebileceği yere koymasaydın teyze. Bu evde çocuk yaşıyor çocuk.
Ice, step down near the ice.
Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelince ki suratlara bayılıyorum. 10.000 takipçili fenomene bayılıyorum. Hatta TikTok çekerse dans edip bayılıyorum.
Benim için bir tek sen varsın, bırak herkes seni kıskansın.
Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Gel. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara.
She say she wanna dance, but she don't know how to.
İnanmıyorum. Kaç yaşına geldin hala annem yediriyor seni.
Doğduğu günden beri ben yediriyorum.
Dilara yarın üniversiteye gidiyorsun, şaka mı? Dilara İfşa 2.
Emin ol geçmişe dönseydim seni asla sevmezdim.
Bu saatten sonra yol belli. Beraber yürümek isteyen yanıma gelir. Zirve tek kişiliktir. Üste çıkmaya çalışan altımda kalır.
Babayım.
Go, daddy, go. We back to gain that hook. Go, daddy, go. Now pass it to my bro, let's go. Yeah.
Benim de çok dostum var. Yeter ki işleri düşsün.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi.
Bir şey öğrendiysem eğer, karşılığı yokmuş meğer. Her aşk gibi bu da bir gün biter.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası.
Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
Selam bebek Mugo ben kelebek gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek.
Aç sesi aç aç, aç sesi aç aç. Kaldır elleri, kır kilitleri, abin the Zoberman. Aç sesi aç aç, aç sesi aç aç. Kaldır elleri, kır kilitleri, abin the
Kumalala, kumalala, kumala savesta. Kumalala, kumalala, kumala savesta. Oh no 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 savesta. Oh no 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 savesta.
Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş.
Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol. Benden uzak ol.
Yeah, acımamız yok hiç. Düşmanlarımız low'sa vururuz low kick. Bugüne kadar şansa yaşadık oh shit. Çocuklar bunun neyine özeniyor ki? Yeah, oh. İlk seçim.
Cause I'm cool right. Bought a spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat. Aim a lot of sticks like a laser tag. Fuck.